Düğme açılmadı epey. Şimdi de kapanmıyor. Çünkü frekans yapıyor. Kesinlikle bir yerden. Çok fena öksürdüm. Evet, beyaz kedi. Siyah kuyruklu. Git servisin altına. Burada dolaştıktan sonra hastalandın. Orada da birini yaparsın. Gel, gel şuraya de burası. Tıkırtım duyuldu. Evet, sen de gel. Oraya kurul. Balkondaki kedi. Sabah gazı. Gitsene şuraya sıç. Rüzgar yorulsun, kanalın üstüne sıç. Kablo kanalı veya su borusu. Ne var burada? Ha? Ne var burada? Allah'ım yarabbim. Ayrılmaz buradan. Biz ayrılacağız. Ne o? Enerji mi gönderiyor? Telepatik mi? Büyü mü yapıyor? Baal içine mi girdi? Anasının içinden çıkıp. Evli olduğu anasının. Diğeri de o kanal yerine geldi. Böyle düğmeye basıp telepatik gibi be. Vay anasını.
Ve karşıya gidiyor. Tekrar. Ne yaptı oralarda? Bir yere sıçtı. Öyle bu hayvanları telepatik gibi yönetip güç göstermene gerek yok be. İçindeymiş gibi yönettiğini biliyoruz 20 senedir. Sabaha devam ediyoruz. Tabii ki müthiş bir kabız var. Hastalıktan mı? Yoksa o güç gösterdiği sabah sabah hayvanlar mı? Pisliğinden mi? Tecrübelere göre ondan böyle nanik seni kabız ettik. Ses yok mu? Pes ediyoruz. Ikına ıkına biraz. Bunun dedesi Miralay Bey aynı şeyi yapmıştır. Sarıkamış'a gidecek olan askerlere. Gergin oldu. Bekle, seni gergin edeceğim ben. Evet. Çayı hazırlıyoruz. Sonra çıkacağız. Tekrar kuşları besleme. Bakalım neler olacak. Bazı olacak şeyleri tahmin edebiliyorum. Belediyenin temizlikçileri gibi. Hiç şaşmıyor. 24 saat. Aynı yeri. Şimdi yok. Çıktığımız zaman göreceğiz. Neyi? Bunun zoruna gidiyor. Baştan beri sosyal medyada paylaştığım bilgiler, belgeler, yorumlar. Ve bütün komşuları ondan olmayan zoomuzla katletme sevdası. Ve ben diyorum ki tahmin ederek bu öldürülen komşuların yerine yerleşenler daha önce nerelerde neler yaptı, bağlantıları var mıydı?
Biraz daha sinir uçlarıyla oyna. Kaç tane böyle sülale gördüm. İzmir'den buraya geliyor. Tamamen burada her şey değiştiği gibi sifonu bile böyle korkarak çekiyor. <laughs> Büyük bitti. Eskisi gibi köküne kadar değil. Evet. Hazırız. İlk göreceğimiz şeyler belli. Nöbetçileri. Temizlikçi. Mahkum galiba onlar. Öyle bir iş vermiş. Gözcü. Bunun adamıysan, mahkum oluyorsan öyle bir işin var. Anında. Bismillahirrahmanirrahim. Yine düğme görevde. Aynen sabah başlangıcı gibi. Evet, Semih'le tahmin ettik. Güzel temizlenmedi saatte. Bütün ilçedeki hayvanlar burada işlemde. Evet. <laughs> Kaç senedir seyrediyorsun? Kediyi de oraya yerleştirdik. Kanal olduğu yere. Bütün ilçedeki hayvanlar, hatta ülkedeki belki. Nereye bağlı belli. Ne için belli. Doğum hastanesine yapılan cinayetler için. Bebek cinayetleri için.
Yağmacılık için, akbabalık için hepsi paspas altı ediliyor. Çarşaf, çarşaf, çarşaf. Böyle söyleyince de fırt gırgır geçiyor. Görünmezlik hapı içmiş. Yaramaz kedi Şerafettinler durmadan. Kadının beyanı esastır olduğu için kadınca kullanılıyor. Bazen playboy kullanılıyor ve X-hamster. Bunlara teşhis koyacaksan hepsi lemanyak. Bütün bu senaryolar çınar altında kalemle yazılıyor. Oh, bir hurdacı geldi. Ne yapıyorsun simitçi? Orada o köşeye sürekli zonoz döşedikleri yere mi oturdun? Hı hı. Simitlerinle. Buna karşıyım. Yeri değil. Tam simit satılacak yere. O direğin orası. Her hayvanın gelip işediği, işediği, kaşındığı, döktüğü, sıçtığı ve kanalizasyonun geçtiği yer. Pilavcı ne oldu? Pilavcı söyle bunun emrine gelsin oraya bütün pilavlarını döksün. Sevaptır. Evet, bitti işi. O simitlerden tek bir tane almazdım ben. Pek kakadır diye. Nerede lan? Kedin nerede kaldı? Yusuf, Yusuf yeni kedi edindim. Dur, dur, dur. Nereden? X-Hamster'dan. Evet, beni duydun. Bir hamle yap. Dün YouTube'a girdim. Gözüme sokuldu. Frekans. Zatürreye karşı. Bütün gece kullandım, biraz rahatladım gibi be polis bey.
Korkma çıkmam. Korkma sönmez bu şafak. Bekle bakalım. Sönmez fakat biraz değişmiş. O yıldız var ya, beş köşeli olmuş. Wicca yıldızı. Eski Osmanlı yıldızı değil. Onu seçiyoruz biz. Satanizm Wicca yıldızı. Kim tarafından tahmin edebiliyoruz? Sarıkamış. Nasıl onlar orada elbiselerinde bir şeyler vardı muhakkak. Ya parazit marazit ya delikler çoraplarında falan. Ya da kabız edilmiştiler yolda. İşediler falan, sıçtılar. Tahminim bu. Komplo teorisi. Çünkü gördüklerimiz burada haddini aştı. Sorun bunu görmeyenlerde. Görecekleri yer var. Beklesinler. Ben de bekleyenlerdenim. Ey sinek, böcek, hayvan büyücüsü, bok büyücüsü. Kaldır lan bu hastalığı. Lan konuşma, siktir git. Anam avradım olsun. <laughs> Kaldır lan bu büyüyü. Ben penceremizin dibine kadar yığınla bok yaptığım zaman da o köşede de böyle şeyler oluyorduk. Kaldır lan bu büyüyü. X-Hamst Hor. Artık böyle gergin, sinirli olduğumu farz edip turlamıyor önümden be. Geçmişte kaldı, unut. Onu da ben mi? Şimdi bu videodan sonra misilleme bekleriz. Hiç umurumda değil. Öldürsün isterse. Öldürsün inşallah be. Sonra başınıza gelecekleri görün. Şeytanın kulları gibi buna uyan millet. Yeni virüs yok mu be? Miralay Bey öyle bir laboratuvar kurmuştur. Evet, bu hayvanların sebebi de odur yani. Yeni yeni virüsler. Aha. <laughs> Sürekli her sene yeni virüs geliştiriyoruz. Sonrası ana oldu. Evet, çayımız bitti. Gaza getiremiyoruz. Biraz tiyatro yaptık.
Bu şeytan hala gizlenebiliyor, açığa çıkması gerekiyor. Fakat oyuna gelmiyor. Bakalım. Gel sıkış oraya işe. Yok, bu yapmış daha önce. Yusuf, Yusuf, yeni kedi edindim. O kamera utangaç. Biraz siyah renkte arabadan seçilmesin diye. Ot yiyor. Ağaca tırman. O ot. Başka yerde ot yok. Burada yiyecek. Ne için sipariş ettik? Nereden belli? Dediğim gibi bütün ilçeden hepsi buraya ait. Kedi, köpek, gezdirenler hepsi buraya ait. Veya söylenene göre başımız belaya girmesin diye şaka yaptım be görevli. Şüpheci takıntılı değil. Bu şeylerin arkasında biri var diye ülke çapı şüphe etmiyorum. Buradakiler kendini bilmez hayvan sahipleri. Onlar kendilerini bilmediği için komşular bok dolu leğen yiyor penceresinin dibine kadar ve ölüyor. Kendini bilmez bunlar. Hepsi aynı yere boklar boklar boklar. Kanal. Aha. Görgüsüz demişti. Görgüsüz hayvansever bunlar be. Aynen böyle. Bilinçsizce yapıyordu. Bilinçsizce leğen komşunun penceresinin dibine kadar. O kadar o kadar çektik evinin etrafına. Burada da. Bilinçsizce bunlar. Ne oluyor o zaman bilinçsizce? <laughs> Refleks. Refleksle. Genlerine işlemiş. Tabiatları. Bilinçsiz. O yüzden. İçgüdüsü. Akbaba içgüdüsü. Bir boko, bir boko. Bilinçsizce yapıyorlar. Bir çişo, bir çişo, bir çişo. Keskin nişancı gibi noktaya. Bilinçsizce. Aynı noktaya 10 tane hayvan üst üste. Bilinçsizce. Ben ise soruyorum. Bunlar kanal yerlerini nereden biliyor be? Kim bu bilgileri verdi? Herkesin girebilip gördüğü bir site mi var? Kanallar nereden geçiyor? Her apartmandan çıkan bu planlar mı var? Planlarını mı gösteriyor? Bina planı bu. Kanallar buradan çıkıyor. Etrafta gördüğünüz elektrik, gaz ne varsa gözle görünen hariç yer altından onları görebiliyoruz. Yerlerini biliyoruz. Hayvanlar mı kokluyor? Koklayarak mı yapıyor? Olabilir. Çünkü kaçını böyle koklarken gördük. Sanki çıkış yolunu arar gibi. Fakat buraya getirilen beraber yeni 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 hayvanlar ve onlara parmakla yerleri gösterenlere gelince, o gösterenlerden biri de burada. O zaman diyoruz ki başka problem başka yerde. Bu video gaza getirecektir. Bekleriz. <laughs> Kolay gelsin. Sakın gergin, sinirli olma. Kuşlar neredesiniz be? Yoksa öyle virüslü dökülmüş yemek artıklarını yiyip yok mu oldunuz? Olabilir. Onu da ben mi be? Çağırdık, bir tane geldi.
O damlarsa diğerleri de damlar. Görmüyor musun? Kumrucuk var orada. Dur biraz daha atayım, gör. Bu terbiyeli ya. Diğerleri toplanmadan sofraya dalmak istemiyor. Ya da bir olay var. Şuradaki kırmızı aracın penceresi açık gibi gözüküyor. Açık mı unuttu? Allah Allah. Olabilir. Hadi kuşlar, ne bekliyorsunuz be? Pusudalar değil mi? Hı? Kapatalım. O zaman rahat yesinler be. Çünkü ben burada olduğum sürece bırakmayacaklar. Hayırlı sabahlar. Bilgisayarı açar açmaz avlama operasyonu. Evet, böyle intikam alıyor. Pencereyi açınca suçlu. Şüphesi kalan oldu mu? Nerede penceremin karşısında? Nerede belediye başkanının hayvan sokmayın dediği parkta? Ve pencereyi açar açmaz sustum. Çünkü çektiğim haber veriliyor. Ve başka başardıkları şey, torrentler sıfır. Tamamen boşaltmışlar. <laughs> Kaç yüz tane torrent vardı. Bitiremiyordu zaten. Listesi burada. Bakın, bunların hiçbiri bitmiş değil. Hatta sıfır VD olan yüzlercesi vardı. Hepsini iptal edilmiş. Ne için yaptı bunu? Kesinlikle stres etmek için, moral bozmak için, deccal olduğu için.